Aziz Müslümanlar, Rabbani alimlerin hayat hikayelerine baktığımız zaman bu insanların ilim için, amel için ve bunu insanlara aktarmak için birçok mücadele verdiklerini, çile ve eziyet çektiklerini göreceğiz. Onlardan bir tanesi de Ebu'l Hasan Hayseme'nin ilim yolunda esaret edilmesidir. İmam Zehebi Tezkiretül Huffaz adlı eserinde Şam'ın muhaddisi olan Ebu'l Hasan Hayseme'nin şöyle dediğini nakleder. Yusuf bin Bahır'dan hadis dersi almak için deniz yolculuğuyla Cebele beldesine yöneldim. Sonra Antakya'ya doğru yola çıktım. Karşımıza bir gemi çıktı. Bu insanların niyeti kötüydü. Onlarla mücadele ettik. Daha sonra bir grup gelip gemiyi teslim, bizi ise esir aldı. Ve bizi yakalayıp dövdüler, isimlerimizi yazdırdılar. Sıra bana gelince adımı sordular, Hayseme dedim. İçlerinden bir tanesi ise Merkep oğlu Merkep yaz dedi. Daha sonra bizi öyle bir dövdüler ki ben kendimden geçtim. Rüyamda sanki kapısında hurilerin durduğu cennete baktığımı gördüm. O hurilerden bir tanesi bana şöyle dedi: Ey bedbaht, sen ne kaçırdığını biliyor musun? Onun yanındaki ise dedi ki ne kaçırmış? O da dedi ki şayet öldürülseydi hurilerle beraber olacaktı ve bu insan cennete girecekti. Daha sonra kendime geldim. Bir ara yine rüya gördüm. Rüyamda biri bana Berae suresini, yani diğer bir adıyla Tevbe suresini oku dedi. Ben de baştan okumaya başladım. En son şu ayete geldim. Yeryüzünde 4 ay daha dolaşın. Rüyayı gördüğüm geceden itibaren 4 ay saydım. 4 ayın sonunda Allah Azze ve Celle beni esaretten kurtardı. Bu insan, bu Müslüman, bu alim Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmek için sefere çıkmıştı. Ancak başına bir bela, bir musibet geldi. Çile çekti, eziyet çekti. Ancak rüya yoluyla da olsa Allah Azze ve Celle ona ikramda bulundu. Bir nevi 4 ay sonra esaretten kurtulacağı müjdesini ona vermişti. İlim kendisiyle amel edilince kişiyi dünyada izzet sahibi yapar. Ahirette ise öyle bir mertebeye çıkarır ki insanların kahir ekseriyeti o insana gıpta ederler.
İlim yolunda eziyet çekenlerden bir tanesi Hasan Hayseme'dir. Onun dışında birçok Rabbani alim ilim yolunda esir edilmiştir. İlim yolunda fedakarlık örneğini gösterenlerden bir tanesi de Keşşaf tefsirinin sahibi Carullah lakaplı olan Zamahşeri'dir. İbni Hallikan Vefayetül A'yan adlı eserinde Zamahşeri hakkında şöyle der. Bazı ustadlardan duyduğuma göre Zamahşeri'nin bir ayağı sakattı. Bundan dolayı baston ile yürüyordu. Ayağının özürlü olmasının sebebi doğuştan değildi. Bilakis Harzem illerine yaptığı bir seferde yolda kar ve şiddetli soğuğa yakalandığından ötürü sakat olmuştu. Sadece Zamahşeri değil, bu sebeple sakat kalmış pek çok kişiye şahit oldum diyor İbn Hallikan. Gelin bir nefis muhasebesi yapalım. Bu insanlar ilim için bunca eziyetlere ve çilelere katlandılar. En değerli olan mallarını, eşyalarını, hatta bedenlerini bu yolda feda ettiler. Peki bugünün Müslümanları olarak bizler İslam için ne kadar fedakarlık yapabiliyoruz? Davamızı insanlara anlatmak için gerekli olan donanımı elde etmek için neyimizi feda ediyoruz? Bunu abartısız bir şekilde söylüyorum. Sadece sosyal medyaya verdiğimiz zamanı, onun üçte birini hatta davamıza ayırırsak Allah'ın izni ve inayetiyle davamızı anlatmak için gerekli donanıma sahip oluruz. Rabbimiz bizleri rızasına uygun hayat yaşayanlardan eylesin inşallah.